İki Kardeş.
İki kardeş mi?
Evet, hikayemizin adı. Evvel zaman içinde birbirlerini çok seven iki kardeş varmış. Büyüğünün adı Halil, küçüğünün adı İbrahim'miş.
Adam.
Halil evliymiş ve bir çocuğu varmış. İbrahim ise bekarmış. İki kardeş babalarından kalan tarlaları ekip biçerlermiş. Aradan aylar, mevsimler geçmiş. Bir gün iki kardeş yine tarlaları ekip biçmişler.
Baba.
Yağmur yağmış, güneş vurmuş. Ekinler altın başaklar gibi tarlalarda salınmış. Rüzgarlarla dalga dalga bir o yana bir bu, bir, bir bu yana yaslanmışlar. İki kardeş o sene bol ürün almış. Sıra buğdayları paylaşmaya gelmiş. Buğdayları kardeşçe paylaşmışlar. Kocaman iki buğday yığını olmuş.
İnatatan.
Halil kardeşim, ben buğdayları doldurmak için çuval almaya gidiyorum. Sen buğdayların başında bekle demiş. Halil çuvalları getirmeye gitmiş. Kardeşi İbrahim'i bir düşünce almış kendi kendine. Ağabeyim evli barklı, bir de çocuğu var. Geçimleri bana göre zor. Onun buğdaya daha çok ihtiyacı var demiş. İbrahim kendi payına düşen buğdaylardan ağabeyin yığınına biraz katmış. Böylece sıkıntıdan kurtulmuş ve kendini mutlu hissetmiş. Halil çuvalları alıp gelmiş. Kardeşine, haydi İbrahim, çuvalları önce sen doldur da ambara taşı. Ben sonra doldururum demiş. İbrahim çuvalları doldurmaya başlamış. Halil de ona yardım ediyormuş. Sonunda buğday yığını çuvallara doldurmuşlar. Buğday yığınını doldurmuşlar. İbrahim buğday dolu bir çuvalı alıp ambara götürmüş. Halil'i bir düşünce almış. Bekar kardeşini düşünmüş. Onun mutlu günlerini hayal etmiş. Halil kendi kendine, benim bir ailem var, çocuğum ve eşimle birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorum. İbrahim ise hala bekar, para biriktirip yuva kuracak demiş. Halil kendi payından kardeşinin buğdaylarına bir miktar buğday katmış. Birbirlerinden habersizce yapılan buğday yardımları sürüp gitmiş.
Akşam olmuş, karanlık basmış, buğdayların taşıma işi bitmiş. Bakmışlar ki ikisinin de aynı miktarda çuvalı var. Önce şaşırmışlar ama durumu anlamaları uzun sürmemiş. Kardeşlerin karşılıklı güzel davranışları sebebiyle o yıl buğdaylar bereketlenmiş, çoğalmış, ambarlar dolup taşmış. Meva, bu hikayeden ne anladın?
Yanına da
İki kardeş birbirlerine birbirinin haberi olmadan yardım ediyorlar. Sonradan bir bakıyorlar, ikisinde de aynı miktarda buğday var. Sonra anlıyorlar ki
bitti.
birbirlerinden habersiz olarak birbirlerine buğday vermişler. Evet, bitirdik.
Şimdi.